Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Among Us modunu ayarlayabildiniz mi Falcon? Yok. Ayarlamadınız.
Ama kahve bakacak da kahve yok.
Tamam. Kahve yok zaten hiç. Blöf oyununu da oynayabiliriz harbiden.
Senin onunla bir işin yok. Kapatsana.
yirmi yedi yaşındayım abi. on bir senedir her sabah uyandığımda nasıl hayırlı evlat olurum diye düşünüyorum.
Ben de bir dakika. Ee, ben sokak fotoğrafçısıyım da.
Aa, öyle mi?
E, çekil de sokağa çekeyim abi.
Al işte abi.
üç adet açalım. Haydi bismillah diyelim. Arkası yandı Sergen.
Kanka bu- Bu ne ya?
şanslısın. Santrafor. Ya Sergen. Saçmalama amına koyayım. Sergen! Ya saçmalama. Siktir git oynamıyor. Ananı sikeyim, monitör kırıldı.
Şuraya bak.
Ananı sikeyim, monitör kırıldı chat. Ya Sergen senin amına koyayım, monitörü ödeyeceksin. Sikerim dalağını.
Oğlum bura nereydi amına koyayım ya? Bura nereydi bura?
Burası. Hatay, Antakya.
Onaylandı mı?
Evet.
Burası yemin ederim Esenler dört yolun aşağısında Esenler Terazileri kısmında var böyle bir yer.
Ya yine herkes başka bir şey söylüyor.
iPhone on altı Pro Max bir terabayt alabilmek için Türkiye ve dünya ülkelerinde kaç ay çalışmanız gerekir bir göz atalım.
Bakalım.
Zorlu Apple'a geldik. bir terabayt modelinin fiyatı yüz on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Asgari ücretle bu telefonu alabilmek için en az yedi ay çalışmanız gerekiyor.
Çalışırız abi, ne olacak?
Herkese merhaba. Brisbane'ın Apple mağazasına geldik. iPhone on altı Pro Max bir terabaytın Avustralya'daki fiyatı iki bin sekiz yüz kırk dokuz Avustralya doları. Asgari ücretle çalışan biri iki buçuk hafta
Oha! İki buçuk hafta ne ya?
Bir ay falan çalışsın ya.
Çok fazla abi.
Oğlum Eray bunu şey, otuz dakikada alıyor lan.
çalışarak bu telefona sahip olabilir.
Gelin bir de Almanya'daki iPhone on altı Pro Max fiyatlarına bir göz atalım. Almanya'da iPhone on altı Pro Max bir terabayt almak için bir ay çalışmanız yeterli olacak.
Çok fazla, bir ay ne amına koyayım?
iPhone on altı Pro Max bir terabayt bin altı yüz kırk dokuz frank.
Bizim ülke en iyisi.
İsviçre'de minimum asgari ücretle sekiz gün çalışarak
Amına koyayım bir işe gideydiniz, sekiz gün ne ya?
Telefona sahip olabilirsiniz.
Amerika'nın başkenti Washington D C'den herkese merhaba. on altı Pro Max bir terabaytın fiyatı bin altı yüz dolar, asgari ücret on yedi buçuk dolar, iki buçuk hafta çalışarak buna sahip olabilirsin.
Eray, Oğlum tatile gittiğinde iki buçuk hafta çalış al.
Efendim?
Niye burada para veriyorsun?
Doğru.
Penceresiz.
Kayıt parasını götüne sokuyorsun değil mi?
Sokarım.
He tamam.
Kaldım anne. Pencere.
Oh, dia. Enderpearl.
O.
Mehmet Ambatakam'a selamlar olsun. Bu nasıl bir isim? Kurban oldum ya. Böyle bir olur ya?
Ambatakam kim Al işte. İzle abi.
Trabzon pidesi nasıl gelir onu anlatacağım size.
Oğlum bak başlamayalım yine ya.
Dinlemiyorsunuz değil mi? Bakıyorsunuz değil mi? Ha? Anlatıyorum ben ne anlatayım ya?
Ah, o zaman bir şov yapma vakti gelmiş.
Oğlum şu Caitlyn'i bir kessem var ya. Ananı s**.
Oğlum. Kurgu.
What's wrong with you? Why would you? Guys, guys, don't fight. Just watch this anime.
Ne oluyor ya? Le le.
Gözünüz aydın, abiniz tutuklandı. Cezaevinde.
Çok teşekkür ederim Müge Hanım.
Lay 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 lay.
Ya ananın amına.
Can I go?
Yarım ekmeklerde kampanya, köfte, kokoreç. O neydi ya?
Sen ne boksun oğlum? La sen kimsin? La sen kimsin oğlum?
Bir şey versen var ya bana küsme seni sikerim.
Allah.
Leblebi yedim, karnım tok, çek osurayım bir daha sok.
En kötü oynadığım maç.
Kötü oynadığım maç net bir şekilde izlerseniz yoktur.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi.
Oğlum bura Piazza McFit değil mi lan bu? Maltepe'deki. Bizim spor hocalarından biliyorum ben, orada fotoğraf çektiriyorlardı amına koyayım. Değil mi? Orası. Oraya değil diyor, oraya oraya. Vay be eskiler be, vay be. Ali abiyle spor yapıyorduk, vay be.
O ne amına koyayım kanka?
Bismillah. Allah yıl'ankum.
Please don't bite me. Just know you're gonna bite me. You're too big.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Bora pra trás ela joga o cu, pra frente joga
só.
Aa.
Ee.
Baba ne yapıyorsun baba?
Amına koyayım, bir yerde durmuyorsun ki sen amına.
Öteki araç gitti, haberin olsun komutan nöbetçi yanımda. Bu kırmızı tubo şey var.
Kırmızı alarm durumu.
Alarm durumu.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Bu ne ya?
I am better. Yeter lan yeter! Yeter!
Çok iyiydi.
Aha,
Bugün benimle ofise geliyorsunuz. Güne sporla başlamak istediğim için spor kıyafetlerimle geldim. Duşumu aldım, hazırlandım ve kahvaltı yapmak üzere Tea Lounge'a geçtim. Muhteşem bir manzara eşliğinde kahvaltımı yaptıktan sonra kuaförden iş arkadaşımı aldım ve ofise geçtik beraber. Biraz çalıştıktan, maillerimi kontrol ettikten sonra yemek saati geldi. Bugün
Oğlum yemek yiyorlar ama <laughs> bu ne?
Ofiste İtalyan günü vardı. Gerçekten her şey çok lezzetliydi. Her yemek sonrası duyulan kahve sesini duyduk ve lokumlar eşliğinde kahvemizi içtik.
Biraz da sohbet muhabbet sonrası
Abla vallahi bak mutlaka çalışıyorsunuz da bir çalışsam mı? Bir göstereydin, videoda göstereydin ya.
meyvelerimizi aldık ve çalışmaya geri döndük.
Heh, heh başladı abi.
Ofisin her yerinden yiyecek bir şeyler çıkıyor.
Vay amına koyayım.
Görkem de çikolata almış.
Bak.
Burada ofisin en tatlı elemanını görüyorsunuz. Bir toplantıya giriyoruz ve gelen bir telefon sayesinde katta baklava
Tamam. Güzel.
Bak.
dağıtıldığını öğreniyoruz. Onu yedikten sonra biraz da PlayStation oynuyoruz ve gün bitti.
Nasıl ya?
He lan ben de merak ettim ha. Turkcell çalışanı mesela Turkcell'de fatura ödüyor mu ya?
Bence onlara özel bir tarife bir şey vardı.
Bence de net bir şey vardı. Çalışan bir şey vardır ya.
Sen aboneliklere para veriyor musun?
Yo.
Nasıl vermiyor?
Kart çalıyor mesela.
Bu kız hakkında soruşturma açmış Turkcell. Niye? Doğrusunu anlattığı için mi? Onu sikeyim.
<laughs> Galiba.
Bize de.
Ne güzel girdi ya. Bak güzel top attın bana hocam. Vallahi billahi. Abi sen ne yapıyorsun ya? Allah rahmet eylesin.
Adamda uyuşturucu var. on dokuz yaşında da. Adamda uyuşturucu var, kullanmak var. Uyuşturucuyu satmak var. Gasp var. Yağma var. Hırsızlık var. Küçük çocuğa taciz var. İstismar var. İstismar var. Hırsızlık var ve cinayet var. Şimdi böyle bir insan nasıl dışarıda olabilir? Yani bu insanın içeride olabilmesi için daha başka ne yapması gerekir? Yani böyle bir suç makinesini bu devlet nasıl sağlar dışarıya? Bundan biliyorsunuz üç yıl önce Covid diye saldılar. Ve işte o katiller şu anda aramızda. Onlardan biri on dokuz yaşında daha ve bakın karakola getiriliyor. Karakolda bu şekilde zaten bir tedbirsizlik var orada. Ve arkadaş çok da güzel bir soru az önce
Bu adamın dışarıda olmasının açıklaması yapıldı mı? Yoksa gerçekten bu Covid zamanında bırakılma muhabbetinden mi dışarıda yani bu adam? Harbi nasıl içer, yani e, içe, şey içeriden çıkabiliyor?
Gökhan e,
Yapılmadı. Mesela bunun yapılması lazım yani.
e, yani bir, bir beyin fırtınasında <clears throat> aklına geldi. Böyle bir psikopat, böyle bir suç makinesi cezaevindeyken ve firar etmiş, özür dilerim, karakoldayken firar ediyor ve siz bunun yanına daha bir yılı bile dolmamış bir kadın polisi gönderiyorsunuz.
Kalbe bir şey nasıl dermiş kaşın arası. Birdenbire dolup kalmış gözün karası. Elde varın bir tek onun kanlı veresi.
Şaka gibi ya valla.
Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam, kolay değildi. Kolay, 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 kolay değildi. Kolay değil, kolay değil.
Öldüren çocuğu çok fena dövmüşlerdi. X'te görmüştüm. Yani az bile
Beter olsun.
Ne oldu?
yapmışlar bence yani harbi. Beter olsun amına koyayım yani. Şaka gibi ya vallahi. Ya yirmi üç farklı suç olup dışarıda gezmek yani harbiden değişik bir ülkeyiz ya vallahi billahi. Hani harbi gülüyoruz eğleniyoruz ama bazen işte bu hayatın gerçekleri falan karşımıza bu şekilde çıkıyor da işte.